Kasnaklar arkadaşlar bir yerde oluşan hareketi başka bir noktaya aktarmak için kullandığımız araçlardır. Mesela atıyorum ki siz bir elektrik motoru veya benzinli motor, içten yanmalı motor ile şuradaki kasnağı motor yardımıyla döndürüyorsunuz.
Bisiklet örnek olur mu hocam buna?
Bisiklet de örnek olur tabii ki, neden olmasın, ama bisiklette kasnak değil dişli kullanılıyor. Aynı mantıkla dişli kullanıyoruz. Yani sadece şurada dişleri oluyor. Aradaki tek fark o. Mesela burada motorda bir hareket üretiyoruz. Bu hareketi arkadaşlar kullanıyorum diyelim. Sonra diyorum ki bu hareket bana başka bir noktada da lazım. Mesela nerede lazım? Motorun bu hareketini ben ne yapayım? Aküyü şarj etmek için kullanayım. Arabanın aküsünü şarj etmek için kullandığımız şey arkadaşlar ne diyoruz? Dinamo diyoruz. Aküyü şarj etmek için arkadaşlar dinamo kullanılır arabalarda. Bu dinamo motoru döndükçe sevgili arkadaşlar elektrik üretir. Ve bu elektrikle de ne yapar? Araba aküsünü şarj eder. Şarj mı şarj mı artık hangisi doğruysa siz öyle yazarsınız. Peki buradaki bu dinamomuz nasıl dönüyor? Kendi içinde bir motoru mu var? Hayır. Motorun dönme etkisini ben bir kasnak yardımıyla ne yapıyorum? Dinamoya aktarıyorum. Dinamoya nasıl aktarıyorum peki? Burada bir küçük kasnak, burada bir büyük kasnak kullanmışım. Çok mühim değil bu kasnakların şu an büyüklüğü. Önemli olan bu aradaki kayış ile sevgili arkadaşlar benim bu hareketi ne yapıyor olmam? Aktarıyor olmam. Burada üst üste arkadaşlar birçok hareketi istediğiniz yere ne yapabilirsiniz? Aktarabilirsiniz ki kaldı ki arabalarda zaten sistem bu şekilde çalışıyor. Mesela V kayışı dediğimiz kayış ile motorun bu hareketi şarj dinamosuna aktarılır. Ondan sonra klima kompresörüne aktarılır. Ondan sonra başka direksiyon hidrolik pompasına aktarılır. Arabada bir tane hareket eden bölüm var ama bu hareketi ne yapıyoruz? 3-4 farklı noktaya dağıtabiliyoruz kasnaklar yardımıyla. Kasnağın bir de gerçek görüntüsünü görelim de iyice zihnimizde canlansın. Görseller. Şunlar arkadaşlar. Daha büyük bir görüntüsü var mı bakalım. Böyle daha net. Şu aradaki kanallar arkadaşlar kayışlar giriyor. Bu kayışlar yardımıyla bu kasnak ne yapıyor? Merkezdeki mil etrafında dönüyor sevgili arkadaşlar.
Peki buradaki tur sayısı ve dönme yönlerine bakacak olursak. Arkadaşlar bu kasnağın bağlanma biçimine baktığınız zaman iki kasnağımız da, yani küçük kasnağımız da büyük kasnağımız da aynı yöne dönecektir. Ok yönlerini takip ederseniz arkadaşlar burada tersi dönüyormuş gibi duruyor ama ikisi de arkadaşlar bu mesela verilen görsele göre soldan sağa doğru dönmekte. Hem büyük kasnak hem de küçük kasnak. Yani dönüş yönleri aynıdır diyoruz. Tur sayıları yarıçap ile ters orantılıdır. Yani mesela küçük olan sevgili arkadaşlar, örnek veriyorum tabii bu iki tur attıysa büyük olan bir tur atıyor. Neden? Çünkü yarıçapı ile ne diyor bana? Ters orantılı. Yani küçük olan çok tur atar, büyük olan az tur atar gibi bir yorum yapabiliriz. Yani küçük kasnağımız her zaman daha fazla dönüyor. Bu yüzden de sevgili arkadaşlar biz bisikletlerde pedal yapacağımız zaman bu pedalları nereye koyarız? Bu pedalı büyük kasnağın ya da dişinin olduğu yere koyarız. Burası arkadaşlar bir tur attığında arka tekerimiz kaç tur atacaktır? İki tur atacaktır. Yani sizin çevirdiğinizden daha fazla tur sayısına sahip olacağız biz bisiklette. Tabii bu yoldan kazanma olayı bize biraz neye patlayacak arkadaşlar? Kuvvetten kayıp olarak karşımıza çıkacak. Yani bu sefer bisikleti daha zor hareket ettireceğiz. Bu yüzden ne yapmışlar arkadaşlar? İç içe geçmiş kasnaklar veya dişliler yapmışlar ki biz bunlara vites sistemi diyoruz. Bu vites sisteminde bisikletlerde büyük dişliye geldiğiniz zaman büyük dişliyi çevirmek ne yapar arkadaşlar? Kolaylaşır. Küçük dişliyi çevirmek ise zorlaşacaktır. Burada kasnaklarda da aynı zaten mantık. Sadece dişli ve kasnak arasındaki tek fark birine diş var, birine diş yok. Tek fark bu arkadaşlar. Geri kalan bütün prensipleri aynı zaten. Büyüğünü çevirmek kolay. Niye? Çünkü bu sefer yoldan ne yapmaya başlıyorum? Kaybetmeye başlıyorum. Ya da yoldan kaybetmeye başlıyorum demeyeyim de yol kazancımı azaltmaya başlıyorum diyelim. Dolayısıyla mesela bunun tur sayısına N1, bunun tur sayısına N2, bunun yarıçapına R1, bunun yarıçapına R2 dersem bunun tur sayısı yarıçapını çarpıp diğerinin tur sayısı yarıçapını çarpıp birbirine ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine eşitliyoruz. Yani yine eşittir. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu olayına geldik sevgili arkadaşlar.
Şimdi bir de şu şekilde çapraz bağlanmış kasnaklar görebiliriz arkadaşlar sorularda ki bunların dönüş yönleri birbirine zıt olması dışında başka bir farklılık yok. Mesela küçük kasnağımız sağa doğru döndüğünü farz edersek bu kayış bu şekilde geliyordur. Böyle döner, döner, döner. Bu kayış bu şekilde hareket eder. Şu an kayışın hareketini takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi büyük kasnağımız sola doğru dönerken küçük kasnağımız sağa doğru dönüyor. Ama tur sayısı ve yarıçap ilişkisinden içinde hiçbir fark yok. Tur sayısı çarpı yarıçap eşittir. Tur sayısı çarpı yarıçap kendi içlerinde yine birbirlerine bunlar ne olduğunu söyleyebiliriz? Eşit olduğunu söyleyebiliriz. Merkezi aynı olan kasnak bisikletlerin arka tekerindeki dişlileri buna örnek verdik. Daha böyle görebileceğimiz var mı bakalım. Merkezi aynı kasnak diyelim. Şimdi burada birisi dişli, birisi kasnak olmuş. Böyle 2-3 tane üstü olan varsa onu bulmaya çalışalım. Yani en güzel tabii bisikletin arka tekerindeki zincirler bunun örnek oluyor arkadaşlar. Arabalardaki kasnaklarla birbirine hareket aktarım sağlanmış. Yani en makul seçenek şu gibi duruyor arkadaşlar. Mesela burada şu bölümü ayrı bir kayışta, şu bölümleri ayrı bir kayışa döndürebilirsiniz. Bunların merkezi aynı. Peki merkezi aynı olunca ne olacak arkadaşlar? Merkezi aynı olduğu takdirde bir kere merkezi aynıysa arkadaşlar bunların hepsi aynı yöne dönmek zorunda. Çünkü bunlar aynı anda hareket ediyorlar. Dönüş yönleri aynı. Şimdi az önce biz demiştik ki küçük olan kasnak daha fazla tur atar, büyük olan kasnak daha az tur atar ama burada öyle bir şey de yok. Çünkü böyle bir çizgi çizdiğiniz zaman merkeze kadar, şimdi bu çizgi şuraya geldiğinde dolayısıyla bu bu kadar yol kat etmiş oluyor. Burası bu kadar yol kat etmiş oluyor. Burası bu kadar yol kat etmiş oluyor. Kat ettikleri yollar farklı ama üçü de arkadaşlar çeyrek tur attı. Bu çizgi <clears throat> bir tam tur atıp aynı noktaya geri geldiğinde hepsi bir tam tur atmış olacak. Yani merkezi aynı olan kasnaklarda dönüş yönleri aynı ve tur sayılarının arkadaşlar aynı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, K kasnağı bir yönünde 6 tur atarsa Niğde kasnağı hangi yönde kaç tur atar? Şimdi soruyu ilk önce bir inceleyelim. Sorunun karışıklığını bir giderelim.
K kasnağı bir yönünde 6 tur atıyormuş. Bir yönü bu taraf. Kaç tur? 6 tur. Şimdi bunun yarıçapı 2R. Burada iki tane iç içe kasnak görüyoruz. Merkezi aynı olan kasnak. Küçük kasnağımızın yarıçapı R. Büyük kasnağımızın yarıçapı 4R. Merkezden buraya kadar. Sonra sevgili arkadaşlar, Niğde kasnağımızın yarıçapı da 3R. Birinci kasnağın bağlanış biçimi arkadaşlar düz bağlanmış kayışımız. Dolayısıyla bir yönünde olduğu için sol tarafa doğru. Yani bu kasnak bir yönünde bu şekilde hareket ediyor. Dolayısıyla K kasnağı ile L kasnağının dönme yönleri arkadaşlar aynıdır. İlk önce yönden gidelim. Bu bir yönüne dönüyorsa bu L ile K'nin dönüş yönü aynı. Yine bir yönü. M L ile iç içe olduğu için aynı yönde olmak zorunda. Bu da bir yönü. M ile Manisa ile Niğde kayışların bağlanma biçimi ters olduğundan dolayı, çapraz olduğundan dolayı dönüş yönleri zıt olacak. Bu bir yönüne dönüyorsa bu arkadaş iki yönünde dönmüş olacak. Yani dönüş yönü iki yönü olduğunu bulduk. Yani bu arkadaş sağa doğru dönüyor. <clears throat> Sonra devam edelim. Bu 2R'lik K kasnağımız 6 tur atıyormuş. Bu 6 tur atıyorsa yarı çapı oranında arkadaşlar bir ilişki kuracağız. K kime bağlı? L'ye bağlı. L'nin yarıçapı kaç? 4. O halde işlemimize başlayalım. K'nin tur sayısı 6 çarpı yarıçapı 2. Eşit olacak. L'nin yarıçapı 4 çarpı tur sayısı, bunu bilmiyoruz zaten. Bunu arıyoruz. N, L. Her tarafı 4'e böldüğümüz zaman N'yi, buradaki L'nin tur sayısını yalnız bırakmak için 2 kere 6 12, 12 bölü 4. Yani L kasnağımız kaç tur atıyormuş arkadaşlar? 3 tur atıyormuş. L ve M merkezi aynı olan kasnak olduğu için bunların tur sayıları da aynı olmak zorunda. O zaman bu da 3 tur atar. Sonra geldik M ile Manisa ile Niğde arasındaki ilişkiyi bulmaya. Manisa 3 tur atıyor. Yarıçapı 1. Yani 3 çarpı 1 eşittir. Niğde'nin yarıçapı 3R. 3 çarpı tur sayısını arıyoruz Niğde'nin. N, N. Bu arada N büyük N harfinin tur sayısı olduğunu öğrenmiş olduk. 3 kere 1 3 eşittir 3 çarpı N. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman N kasnağımızın bir tur attığını bulmuş oluyoruz. Yani iki yönünde kaç tur attığını bulduk sevgili arkadaşlar. Bir tur atmış olduğunu bulmuş olduk. Bir kez daha hızlı bir şekilde çözeyim arkadaşlar. İki yönü Bir tur olarak bulmuştuk. Şimdi ilk önce yönden başlayalım. K bir yönü. Aynı yönlü bağlanmış kasnak. Bu da bir yönü. İç içe kasnak dönme yönleri aynı olur. Bu da bir yönü. M ile N'nin dönüş yönleri zıt olacak. Bu iki yönü. İki yönlü hızlı bir şekilde ulaştık. Tur sayısı 6 tur. 2 kere 6 12. Bağlandığı kasnağın yarıçapı 4. 12 bölü 4 3 tur. İç içe kasnaklarda tur sayısı aynıdır. 3 tur. M ile N'ye bakıyoruz şimdi. 3 kere 1R, 3 kere 1 3. Bölü bunun yarıçapı 3 bölü 3'ten 1 tur. Yani iki yönü 1 tur olduğunu yine hızlı bir şekilde bulmuş olduk. Yani yapmış olduğum işlemi tekrardan şurada kısaca bir izah etmek olursa gerekirse bu 6 tur atmıştı ya. Hemen bunun tur sayısı yarıçapını çarpıyorum. 2 kere 6 12. Sonra diğerinin <clears throat> bilinen verisine bölüyorum. Bilinen verisine yarıçapı. Mesela tur sayısını vermiş olsaydı, yarıçapını vermeseydi ve bana yarıçapını sorsaydı 2 kere 6 12. Bilinen verisi ne? 3'tür. 12 bölü 3. Demek ki bunun yarıçapı neymiş? 4R. Bakın 4R. Bilinen veriyi hemen bölüyoruz. Evet, A kasnağının son görünümünü çiziniz demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi A kasnağının öncelikle arkadaşlar kaç tur attığını hesaplamamız lazım. Hesaplayalım. A kasnağının yarıçapı 4R. Bu küçük kasnağın yarıçapı 3R. Ve 3R'lik kasnak bir tur atmış. Yani 3 çarpı 1 eşittir. Yarıçapı kaç? 4. Tur sayısı bilmiyoruz. NA. Şimdi NA'yı bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Her tarafı 4'e bölüyoruz. Burası şimdi sonucu ne çıkar? A'nın tur sayısı 3 bölü 4 tur. Hocam tam çıkmadı. Ne yapacağız? Zaten tam çıksa soru çok kolay olurdu. Çünkü tam çıktığı zaman mesela atıyorum ki 2 tur attı burası. Bu nokta 1 tur, 2 tur. Tam turlarda zaten başladığı konuma geri döndüğü için bu görüntü hiç bozulmazdı arkadaşlar. Reis yazısı hiç bozulmayacaktı. Ama bu şekilde çeyrek turlar, yarım turlar, 3 çeyrek turlar arkadaşlar bizim birazcık hesap yapmamızı gerektiriyor. Şimdi 3 bölü 4 tur ne anlama geliyor? Arkadaşlar Bir tur kaç çeyrekten oluşur? 4 çeyrekten oluşur. 4 çeyrek her biri 1 bölü 4 olarak gösterilir değil mi? Biz bu dördünü topladığımızda bunun sonucu ne çıkar? 1 çıkar. Şimdi bana kaç tur lazım? 3 bölü 4 tur lazım. Yani 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4. Yani bana arkadaşlar 3 çeyrek tur lazım. Peki biz R'yi baz alırsak, bu R'li arkadaş şu an burada. Bir çeyrek tur ileri giderse konumu nereye gelir? E'nin olduğu yere gelir değil mi? R, E'nin olduğu yere gelecek. Peki bir çeyrek daha ilerlersek R noktası İ'nin olduğu yere gelecek. Bir çeyrek daha ilerlersek R noktası S'nin olduğu yere gelecek. Yani biz şu anda kaç çeyrek ilerlemiş olduk? 3 çeyrek ilerlemiş olduk. R'nin bulunacağı konumu bulduk arkadaşlar. Şöyle bir son konummuş gibi çizelim bunu. R burada. Sonra E'ye geliyoruz. E aynı şekilde 3 adım ilerleyecek. 1, 2, 3. E noktası da R'nin olduğu yere gelir. Sonra I 3 adım ilerleyecek. 1, 2, 3. O da E'nin olduğu yere gelir. S noktası 3 adım ilerlesin. 1, 2, 3. O da İ'nin olduğu yere gelecek S noktası. Evet, var mı sıkıntı arkadaşlar? Bu soruda. Ama ben bu soruda bir yanlış yaptım. Bu soruda bir sıkıntı var. Evet, bu yanlışım nedir? Evet, var mı cevabı olan? Bu sorudaki hatam nedir acaba benim? Bir hatam yok o zaman diyebilir miyiz? Konuşmadığımıza göre. Ya da bulamadığınızı düşünelim. Şimdi gençler, bu R harfi sonuçta buradaki kasnağın üzerine kazılı halde değil mi? Yani yer çekimine karşı koyacak hali yok. Dolayısıyla R harfi bir adım ileri gittiğinde burası aslında dönüyordur. Dönerek ileri gider burası. Peki burası döndüğünde sevgili arkadaşlar, yani şu nokta şu noktaya geldiğinde aslında R harfimiz burada ne yapacak arkadaşlar? Görünümü şu konuma gelecek.
Bir adım daha ilerlediğinde R harfi buraya geldiğinde aslında şurası döneceği için arkadaşlar R harfi bu konuma gelir. Bir adım daha attığımızda R harfi bir daha döner ve şu konuma gelir. Yani R harfinin görünümü ben burada bu şekilde değil, şöyle çizmek zorundayım. O zaman diğer harflerde de bu şekilde olacak. Diğer harfleri de bulalım. E harfinden başlayalım yine. E harfi bir adım ilerlediğinde tarakları aşağı döner. E harfi bir adım ilerlediğinde tarakları tam terse bakar. E harfi bir adım daha ilerlediğinde tarakları yukarı bakar. Yani o halde şunu siliyoruz. E harfinin taraklarını yukarı çeviriyoruz. İ harfine gelecek olursak, İ harfi bir adım ilerlediğinde ne olur arkadaşlar? Şu nokta şuraya gelir. Bu şekilde olur. Bir adım daha ilerlediğinde İ harfi 180 derece dönmüş olur. İ harfi bir adım daha ilerlediğinde sol tarafa doğru bakar olur. Yani noktasını sol tarafa koymuş olacağız. En son geldik S harfine. S harfi bir adım ilerlediğinde arkadaşlar bu yılanın şu açık kısmı aşağı döner. Böyle olur. Bir adım daha ilerlediğinde S harfi tamamen ters döner. Tersiyle düzü aynı mı oluyor bunun? Evet, aynı oluyor. Bir değişiklik yok. Bir adım daha ilerlediğinde ne yapacak arkadaşlar bu sefer? S harfi yine şu konuma gelir. Yani bunu bu şekilde çeviriyoruz. Şunu yanlış çizdim sanki. Bunun bir sağ yatık hali bu mudur? Yok, bu değildir. Şöyle olur.
Bakayım. Evet, bunu böyle çevirdim. Yani şu üst sağ taraftaki kısım boşluk aşağı bakacak. Yani böyle olur. Evet, son konumuz arkadaşlar bu şekilde olacak. Ya hocam koskoca 10 dakikamızı harcadım buna. Biz bu soruyu nasıl çözeceğiz? Tabii ki de bu kadar uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Hemen tak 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 göreceksiniz zaten siz bunu. Ben anlatmak istediğim için birazcık daha uzun ve yavaş aldım. Evet, var mı sorusu olan, sorusu olan yoksa geçiyorum bu sayfayı da. Kimsenin sorusu yok sanırım. Herkes güzelce anladığını düşünüyorum. Evet, dişli ile kasnak arasında çok bir fark olmadığını söylemiştik. Şimdi kasnaklar birbirine temas etmezken dişler birbirine temas edebilir. Temas ettikleri için arkadaşlar bu iki arkadaşın dönüş yönü birbirlerine olmak zorunda iki etapta zıt olmak zorunda. Yani dişli temas eden dişlerin dönüş yönleri birbirine zıttır. Geri kalan arkadaşlar tur sayısı ve yarıçap ilişkisi kasnakta olduğu gibi yine tur sayısı ile yarıçapını çarpıp diğerinin tur sayısı ile yarıçapını çarpıp birbirine eşitliyoruz. Bazen tur sayıları değil arkadaşlar, diş sayıları verilebilir. Yani şu yarıçap yerine diş sayısı verilebilir. O zaman işlem değişmiyor. Yine tur sayısı ile diş sayısını çarpıp diğerinin tur sayısı ile diş sayısını çarpıp birbirine yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşitliyoruz diyebiliriz. Aralarında bir zincirle bağlantı kurulduğunda ki bisikletlerde bu şekilde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Aralarında bir zincirle bağlantı kurulduğunda dönüş yönleri bu sefer ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Yani aynı bir kasnak gibi davranmaya başlıyor bu sefer dişlimiz. Evet, sanırım bu son slaytımızdı. Şuradan hemen hızlıca bakalım. Gerçi kaç dakikamız var arkadaşlar? Bunları bir dahaki ders çözmüş olalım biz.